Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Fatih Dönmez, çeşitli temaslar için bulunduğu Cezayir'de Enerji ve Maden Bakanı Muhammed Arkab'la görüşmesi öncesinde değerlendirmelerde bulundu. İki ülke arasında yatırım yapılabilecek birçok alan olduğunu vurgulayan Dönmez, bu potansiyelin hayata geçirilmesi gerektiğini söyledi.
Her iki ülke arasında köklü tarihi, siyasi, ticari, kültürel ilişkiler mevcut. İşte bu potansiyeli en verimli şekilde değerlendirmek durumundayız.
Dönmez, ülkenin milli enerji şirketi Sonatrach ortaklığıyla Ceyhan Mega Petrokimya Endüstri Bölgesi'nde bir virgül yedi milyar dolar yatırımla polipropilen üretim tesisi kurulacağını anımsatarak böylece Türkiye'de de bir Cezayir firmasının yatırımını birlikte hayata geçirmiş olacağız. Karşılıklı yatırımların teşvik edilmesi her iki ülkenin yararına olacaktır diye konuştu.
İnşallah Sonatrach'ın işte Adana'daki bu yatırımıyla birlikte e, Türkiye'de de bir Cezayir e, firmasının e, yatırımını inşallah birlikte hayata geçirmiş olacağız. Karşılıklı yatırımların teşvik edilmesi e, her iki ülkenin e, yararına olacaktır diye düşünüyorum.
Bakan Dönmez daha sonra Cezayir Enerji ve Maden Bakanlığı'nda mevkidaşı Arkab'la görüşme gerçekleştirdi.
Bismillahirrahmanirrahim.